Hepinize merhaba. Bugün 20 Temmuz 2022. Uzun bir zamandan bu yana pek video çekmiyordum. Çünkü arada bayram tatili oldu. Diğer benle ilgili çeşitli uğraşmam gereken hususlar vardı ama sonunda artık gündeme geri döndük ve gündemin en önemli konularından bir tanesi tabii ki Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı. Haftaya da Fed'i karşılayacağız. Şimdi Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı neden önemli? Bunu bir kere üzerinde durmakta fayda var. Aslında uzun zamandan beri hepimizin gördüğü, konuştuğu, acaba Euro dolar paritesi birin altına düşer mi ki birleri gördük. Bunun altına düşer mi? Acaba bu ihracatçılar üzerinde nasıl etki eder gibi çeşitli konular konuşulurken dün Avrupa Merkez Bankası'ndan uzun zamandan beri görmediğimiz bir Reuters üzerinden haber sızdırma gerçekleşti ve aslında faiz toplantısında faizin 0,25 ila 0,50 puan aralığında arttırılabileceğini, yani 0,50 puanın da gündemde olabileceğine yönelik bir sızdırma gerçekleştirildi ve hemen parite 1,02'nin üzerlerine kadar çıktı. Tabii ki bu çok alışılmış olan bir şey değil. Yani uzun zamandan bu yana Avrupa zaten resesyon korkusuyla iç içe. Acaba bu bir stagflasyona döner mi? Hem yavaşlama hem yüksek enflasyon içerisinde bir Avrupa ile mi karşı karşıya kalırız? Bir yandan birçok yayında, Integral FX'in yayınlarında da biz bunu sıklıkla dile getirmiştik. Orada da her ne kadar Almanya'nın dış ticaret açığının sembolik olarak da olsa 1 milyar euro civarında gerçekleşmiş olması, ki sürekli dış ticaret fazlası veren bir ülkeden bahsediyoruz, Avrupa için endişelerin ortaya çıkabileceğini gösteriyordu. Ama en temel konu tabii ki enflasyon. İşte Almanya'da, diğer ülkelerde, İtalya'da, Fransa'da baktığımızda çok yüksek enflasyonla karşı karşıyayız. Bir de bütün bunların yanında aslında çokça da konuşulmayan diğer bir önemli konu var ki bence esas gündem bu. Çünkü tahvil piyasası fragmentasyonu, yani tahvil piyasası parçalanmasından konu ediliyor. Bu çok teknik bir konu ama basitçe ifade etmeye çalışayım sizlere. Şimdi tabii ki Avrupa Birliği içerisinde Euro bölgesi ayrı bir bölge. Buraya 19 tane ülke üye. En son işte 2023 1 Ocak'tan itibaren Hırvatistan'ın da gireceğini varsayarsak 20 ülkeli bir topluluktan bahsediyoruz. Şimdi bu ülkeler içerisinde her biri egemen devletler. Her bir egemen devletinde kendi çaplarında bütçe yapma hakları var ve bu parasal birlikten ayrı olarak kendi bütçeleri üzerinden bunların her birinin tahvil getirilerinin aynı şekilde olabileceğini, aynı faiz oranlarıyla yürüyebileceğini öngörmek mümkün değil. Çünkü bu neticede her birinin bir egemen devlet olduğunu düşünürsek ayrı farklı özelliklere sahip olduklarında dikkate almak lazım. Nedir bu? Mesela ülkelerin borcu geri ödeme istekleri deniyor buna, kabiliyetleri, Ya da işte genel bu ülkelere yönelik beklentiler, kamu borç stokunun gayri safi yurt içi hasılaya olan oranları, bütçe açıkları, uzun vadeli büyüme beklentileri gibi makro göstergeler temelde bu ülkeler arasındaki farklılıkları yaratıyor ve o zaman da yatırımcılar sonuçta bir risk almak durumundalar ve o getirilerde yatırımcıların aldıkları riski telafi etmek için ödenen bir getiri haline dönüşüyor. Dolayısıyla ülkeler arasındaki risk farklılıkları getiriyi de doğuran temel olay. Tabii ki tahviller neden önemli? Çünkü devlet tahvilleri bir gösterge ve özel sektör şirketlerinin ihraç edeceği tahviller gibi diğer finansal araçların da fiyatlandırılmasının bir temelini oluşturuyor. O nedenle devlet tahvilleri arasındaki farklılıklar Euro bölgesinde geniş finansman koşullarındaki sıkıntılara da farklılıklara da yol açabilecek olan bir süreç. Şimdi bunu daha evvel aslında üçe ayırarak görmekte fayda var. Biliyorsunuz 2008 krizi çok önemli bir mihenk taşı. 2008 krizine kadar bu ülkeler özellikle ciddi bir şekilde risk anlamında farklılaştırılmıyorlardı ve tahvil getirileri arasında fark yoktu. 2008'den sonra bu farklılaşma ortaya çıktı. 2011'de Avrupa'nın borç krizi, Yunanistan'ın verileri gizlediği ya da hatalı veriler öne sürdüğü, arkasından Yunanistan borcu, İtalya'nın içinde yaşamış olduğu politik sıkıntılar, bununla beraber olarak keza gene 2017 yılında Fransa'da ortaya çıkan başkanlık seçimleri süresinde özellikle aşırı solun çok ciddi bir şekilde ve aşırı sağın farklı uçlarda bölünmüş olması gibi hususlar bir borç krizini de beraberinde getirdi ve bu da ülkeler arasındaki tahvil farklılıklarını aştı. Ve bu çok ciddi bir şekilde aslında daha sonra telafi edilmeye çalışıldı. Çeşitli programlar ortaya kondu. Ta ki ne zamana kadar? Pandemiye kadar bir parça bunlar tahvil farklılıkları aşağıya indirildi. Tahvil farklılıklardan bahsederken İtalya 10 yıllıklarının Alman 10 yıllıklarına oranı, işte Yunan 10 yıllıklarının İspanyol 10 yıllıklarına, Portekiz 10 yıllıklarına oranı gibi çeşitli spreadlere, farklılıklara bakıyoruz. Şimdi 2019 krizine, yani 2019 sonrasında işte pandemi dönemine, Covid-19 dönemine geldiğimizde gene ülkeler arasındaki farklılıklar bu sefer işte ülkelerin kendi çeşitli yeniden değerleme riskleri dikkate alınarak acaba bu olayların finansal bulaşıcılığa sebebiyet verip vermeyeceği konusundaki ya da sistematik bir şoka dönüşüp dönüşmeyeceği konusundaki riskler tekrardan değerlendirilerek gözden geçirilmeye başlandı ve ülkelerin o dönemde, pandemi döneminde durgunluk ve ekonomiyi korumak için büyük mali harcamalara girişmesiyle beraber riskler arttı ve bu farklılıklar tekrardan açılmaya başlandı. Şimdi bütün bu süreçler piyasaların kurumasıyla beraber devlet ve şirket marjlarında da bir sarmal haline dönüşünce tekrar ortaya çıktı. Yani ikinci, üçüncü bir sınanma, aslında Euro'nun da sınanması denilebilir, pandemi dönemiyle beraber ortaya çıktı.
Şimdi geldiğimiz bütün bu süreçlerde çeşitli programlar uyguladılar. En bilinenlerden bir tanesi PEPP denilen işte varlık alım programı ve diğer varlık alım programlarıyla bu likiditeyi, kuruyan likiditeyi gidermeye çalıştılar. Fakat tabii ki buradaki en büyük olgulardan bir tanesi enflasyon. Bu enflasyon ve enflasyonun yaratacağı olumsuz etkiler öncelikle İngiltere Merkez Bankası üzerinden bir faiz arttırımına başlanmasına rağmen arkasından Amerika seri bir şekilde faiz arttırımına gidince ve ciddi bir şekilde bu faiz oranlarını yüksek tutunca Avrupa geride kaldı. Yani Lagarde'ın önderliğindeki Avrupa Merkez Bankası hem olayı algılamakta, hem adım atmakta, hem de bu reaksiyon olarak adlandıracağımız reaksiyonları vermekte geç kaldı ve süreci iyi yönetemedi. Şimdi geldiğimiz noktada onlar da Amerika ile aradaki faiz farkının açıldığını görünce bu paritenin 1'in ve 1'in altına gelmesi, yani aslında piyasanın parite üzerinden Avrupa Merkez Bankası'nı bir faiz artışına zorluyor olmasının ne kadar etkin sonuçlar verdiğini dün gördük ve dün basına sızdırılan bu haberle biraz Euro rahatlatıldı ve bugün işte Avrupa Merkez Bankası üzerinden gelecek olan kararlarla hangi faiz oranda artış yapılacağı, hangi oranda faiz arttırılacağı, bunun yanında yeni bir program uygulanıp uygulanmayacağı, ki böyle bir program var, tahvil farklılıklarını gidermek açısından programın detaylarının neler olabileceğini göreceğiz. O nedenle bugünkü Avrupa Merkez Bankası hem çok uzun zaman sonra bir faiz arttırılacak toplantı olması, hem faizin oranının göreceli olarak Avrupa için yüksek olması, hem de aynı zamanda yeni uygulanacak olan bir programla özellikle ülkelerin tahvil getirileri arasındaki farkın aşağı doğru indirilmesi ve bir finansal bozukluğa sebebiyet verilmemesi, bir finansal kırılmaya imkan tanınmaması açısından önemli bir toplantı. O nedenle çok önem atfedilen bir toplantı olduğunu görüyoruz. Eğer piyasanın daha önce sızdırıldığı gibi 0,50 puan civarında bir faiz arttırımı gerçekleştirilirse gene Avrupa'nın faizleri, Avrupa Merkez Bankası faizi negatifte kalıyor olacak. Ancak güçlü bir faiz artışı piyasanın beklediği oranda gelerek pariteyi 1,02'ler seviyesine çeken bir hareketle devam edecek. Sorun bundan sonra da bitmiyor. Çünkü Fed'in faiz arttırımları seri şekilde devam edecek. 75 baz puanlık faiz arttırımı cepte. Henüz şu an için daha bir baz puanlık, yani 100 tam puanlık bir faiz arttırımı söz konusu değil gibi gözüküyor. Geçen hafta gelen enflasyon verisiyle aslında bu oldukça fiyatlar içerisine girmişti. Ancak sonradan piyasanın bu yeni faiz arttırım sürecini çok da 75 baz puanı kabul ettiği ama 100'ü kabul etmediği gerçeğiyle hareket edersek bu olasılık biraz daha azalmış gözüküyor ama önümüzdeki aylarda tekrardan Fed'in faiz arttırımları devam edecek gibi duruyor. Şimdi bütün bunlar varken Amerika'da bir işsizlik, düşük bir işsizlik ama Avrupa'nın çeşitli ülkelerindeki bu egemen devletlerin farklı yapıları nedeniyle ortaya çıkan işsizlik farklılıklarını da dikkate aldığımızda acaba bir resesyon çok daha yakın mı? Yani Avrupa bu faiz arttırımıyla resesyonu çok daha öne mi çekiyor? Onu da görebileceğimiz bir toplantı olacaktır. Bu genel itibariyle Euro dolar paritesini çok etkileyeceğini sanmıyorum. Çünkü netice itibariyle dünkü açıklama veya basına yapılan sızdırmayla beraber bu sonuç itibariyle belki de olması gereken yerlere tekrardan geri dönen bir Euro dolar paritesiyle karşı karşıyayız. Buradan daha sert bir faiz artışı şu aşamada çıkmayacaktır. Ama dediğim gibi önümüzdeki dönemlerde Fed'in faiz arttırımlarına, seri şekilde gelecek faiz arttırımlarına Avrupa Merkez Bankası karşılık veremediği takdirde tekrar paritenin aşağı doğru gitme ihtimali belirecek. Dün gene enteresan bir şey olmuştu. Onu da hatırlayalım. Özellikle kapanışa doğru çok ciddi alımlar geldiğini gördük hisse senetleri piyasalarında Avrupa'da. Bunun da en önemli sebeplerinden bir tanesi Avrupa Merkez Bankası'nın aslında beklenenden fazla faiz arttırımı yaparak Amerika ve Avrupa arasındaki getiri farkını da azaltabilecek bir hamleye girişmesinin piyasa tarafından kabul edilmesi ve sevilmesinden kaynaklanan bir durumdu. Ancak gene unutmayalım ki çok başka büyük bir sorunları var. Bunu ayrı bir videoda da belki yapabiliriz. O da enerji problemi. İşte Avrupa Birliği bütün üye ülkelerden gönüllü olarak %15 civarında gaz tüketimini azaltmalarını istedi. Yaz ayları çok sıcak gidiyor. Klimalar inanılmaz derecede Avrupa'da çalışıyor. Elektrik tüketimi son derece artmış durumda. Ama bir taraftan da Rusya'nın gazı kestiğini gördük. Bunun en önemli gerekçelerinden bir tanesi bir bakım onarım çalışması yapıldığı söylemiyle ortaya çıkan bir kesintiydi. Perşembe gününden itibaren bu gaz tekrardan verilmeye başlanacak. Ancak Rusya'nın ne kadar gaz vereceğini bilmiyoruz. Avrupa'nın gerektiği kadar diye söyledi Putin. Bu ne kadar kime gerekiyor ya da ne kadar gerekiyor bunu bilemiyoruz ama bunu çok ciddi bir şekilde ellerinde tehdit olarak tutmaya devam edecekler ve aslında kış öncesi Avrupa'ya gösterilen bir sopa gibi de algılamakta fayda var. Onun için gündem bugün ve bu haftanın genelinde Avrupa Merkez Bankası ama arkasından FED kararını görüyor olacağız. Yeri geldikçe konuşacağız. Biraz fazla konuştum ama özlemişim sizi. Hepinize iyi ve güzel bir gün diliyorum. Sağlıkla, keyifle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.